Bir duanın kabul olması için dudak yetmez, kalbin yanması gerekir. Bir gün medresede talebeler hocasının etrafına toplanmıştı. Sessizlik içinde dinliyorlardı. O büyük alim derin bir nefes aldı ve sordu. Evlatlarım, söyleyin bana, dua dudaktan mı yükselir yoksa kalpten mi arşa çıkar? Talebeler birbirine baktı, kimse cevap veremedi. Alimin gözleri doldu, sesinde titrek bir hüzün vardı. Rabbimiz Mümin Suresi altmışıncı ayetinde buyuruyor ki, bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Ama bilin ki dudaktan çıkan kelime değil, kalpten kopan feryat arşa ulaşır. Sonra gözlerini kapattı ve yaşadığı bir olayı anlattı. Bir gece karanlığında açlıkla kıvranan bir yetim gördüm. Çocuğun dudakları sessizdi ama gözlerinden süzülen yaşlar göklere yalvarıyordu. İşte o gözyaşı en saf duadır. O an anladım ki kalpten çıkan bir ah bin kelimeden daha güçlüdür. Talebelerin gözleri yaşla doldu. Alim ellerini semaya kaldırdı. Unutmayın, dil yalnızca tercümandır. Asıl dua kalbin çırpınışıdır. Kalbin konuştuğu yerde arşın kapıları açılır, melekler amin der. Allah'ım, dudaklarımızdan değil, kalplerimizin derinliğinden yükselen duaları kabul eyle. Amin.